Herkese merhabalar sevgili izleyenler. 30. kata hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Muhammed Furkan Cenger. Hoş geldin Furkan, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Furkan, Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisisin. Aynı zamanda da üniversite hayatın boyunca farklı gönüllülük deneyimlerinde görevler almışsın. 2020 yılında ülkenin en büyük hukuk oluşumlarından biri olan Selçuk Üniversitesi Hukuk Akademisi'ni kurmuşsun. Bu süreçte Türkiye'nin bütün hukuk fakültelerinden öğrenciler ile birlikte farklı projelere imza atmışsın. Altın Emek, Türk TÜMSA, Adalet Bakanlığı gibi prestijli kurumlarda staj yaparak sektörel deneyim elde etmişsin. Geçtiğimiz günlerde ise dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olan JCI'nin İstanbul ayağında Türkiye Farkındalık Ödülleri'nde Barış, Adalet ve Güçlü Kurumlar kategorisinde birinci olmuşsun. Şu anda ise kendi işin olan Law Circle'da girişim yolculuğuna devam ediyorsun.
Evet.
Eğer hazırsan başlayalım sorularımıza.
Hazırım.
Tamamdır. Bize ilk olarak girişimin Law Circle'dan bahseder misin?
Law Circle bir eğitim girişimi en kısa haliyle. Hukuk öğrencilerine ve yeni mezunlarına farkındalık kazandırmayı amaçlayan eğitim ve mentorluk programı aslında. Hem mentorluk var sektörel anlamda kariyer yolculuklarında nasıl ilerlemeleri gerektiğiyle alakalı hem de hukuktaki alanlar ve sosyal beceriler ve 21. yüzyıl yetkinlikleriyle alakalı çeşitli eğitimler var. Uygulama yönelik eğitimler bunlar. Law Circle'ı kısaca böyle bahsedebilirim aslında.
Peki Furkan, bu girişimi neden kurdun?
Bu girişimi neden kurdum? Bu soruyla çok karşılaşıyorum aslında. İhtiyaçtan diyebilirim. Benim zaten hayatımda yaptığım birçok şey gerçekten bir anlam ifade ediyorsa, bir yapbozla bir şeyi tamamlıyorsa yaptığım şeyler. Hukuk eğitiminin ben yeniden reforme edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeniden kurgulanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha nitelikli hukukçu olabilmek için çok daha fazla niteliğe ihtiyacımız var. Bu bizim şu anki mevcut müfredatımızda pek de yok. O yüzden Law Circle hukuk eğitiminin daha nitelikli hale gelebilmesi için kurgulanmış bir eğitim programıdır. Eğitim ve mentorluk programıdır.
Evet, bu biraz aştın süreyi. O yüzden bir sonraki <laughs> soruda sana 25 kat vereceğim.
Peki, tamamdır.
Furkan, akranlarına hitap eden eğitim platformu kurarken onlardan gelecek önyargılardan korktun mu? Süreci nasıl yönettin?
Korkmadım ama tabii ki her girişimci gibi benim de girişimi kurgularken böyle bazı sorularım oldu, kaygılarım oldu ama bunun korku değildi. Bunları nasıl aştım? Başkalarına da kendime sorduğum soruları akranlarıma sorarak, onların bakış açılarını dinleyerek ve onlarla çokça istişare ederek, bu süreçte tabii ki sadece akranlarımla değil, meslek büyükleriyle de istişare ederek süreci daha net görebilmeyi sağladı kendi adıma.
25 katı çok iyi kullandın. 30 kata geri dönüyoruz.
Peki, harika. <laughs>
Tamamdır. Deneyimlerin girişimini kurmanda nasıl katkı sağladı?
Deneyimler girişim kurarken ya da profesyonel hayatımızda birçok katkı sağlıyor. Zaman yönetimi, organizasyon, koordinasyon, problem sorma, problem çözme, analitik düşünme gibi gibi inovatif bakış açısı kazanabilme, ekip kurabilme, liderlik etme, bir sürü bu kazanımları sağladı diyebilirim. Ama en önemli deneyimler gönüllü deneyimler. Çünkü sınırsız hata yapma şansımız var.
Peki Furkan, girişiminde insanlara farkındalık kazandırmayı amaçlıyorsun.
Evet.
Peki sana göre en önemli 3 farkındalık nedir?
Law Circle üzerinde en önemli üç farkındalığı şöyle söyleyebilirim. Birinci farkındalık kendini bilme ve tanıma yolculuğu. Çünkü kariyerimizi şekillendirirken Law Circle'da aldığımız mentorluk programları böyle bir katkı sağlıyor. İkinci farkındalık sosyal becerilerimiz ve 21. yüzyıl yetkinliklerimizin gelişimi. Çünkü bunlarla alakalı süreçler bizim iş hayatımızda çokça kullanacağımız şeyler. Sadece teknik bilgiyle iş yapmıyoruz. Üçüncüsü de hukukla alakalı detay uygulamalı eğitimler. Bu farkındalığı kazanmak gerekiyor. Çünkü yeni şeyler var, yeni trendler var. Bunları takip edebilmek, 21. yüzyıl hukukçusu olabilmek için bunlar ihtiyaç.
Biraz yine <laughs> süreyi açtın.
<laughs> Bu kez çok mu? 20 kat mı çıkıyoruz bu kez?
<laughs> Yok, hayır. Bu kez yine 25 kat çıkıyoruz.
Tamam, harika.
Tamamdır. Genelde hukuk ve tıp gibi bölümler toplum tarafından girişimciliğe uzak gibi gözüküyor. Hukuk okuyan ama girişimciliğe de ilgisi olan birine neler önerebilirsin? Sence başlangıç noktası neresi olmalı?
Bence hukuk ve tıp girişimciliğe en yakın bölümler. Belki birçok kişi böyle düşünmeyebilir ama ben hukuk öğrencisi olarak bunu söyleyebilirim. Özellikle hukuk alanında. Her şey değişiyor. Dünya değişiyor ve dünya değişiyor. Yeni şeyler oldukça hukuk da değişiyor. Değişen bir alanda bir sürü boşluk oluşuyor ve bu boşlukları doldurmak, ya da yeni sorunlar çıkıyor. Bu sorunlara inovatif yaklaşıp bunu geliştirmek için girişim kurmak bence en etkili yol. Nereden başlamak gerekiyor? Tabii ki öğrenci topluluklarından başlamak gerekiyor.
Tamamdır.
<laughs> Aşmadım umarım.
<laughs> Son anda bitti. Son anda.
Peki, peki.
Teşekkür ederiz 30. kata geldiğin için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok <laughs> harika, güzel bir program oldu tekrardan.
Bilmukabele.
Teşekkürler, sağ ol. O zaman herkese buradan görüşmek üzere diyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Bilin bakın, yorum yapmayı, abone olmayı.
Yorum yapmayı, abone olmayı. <laughs>
Bilin bakalım bundan sonraki konuğumuz kim olacak diyoruz. Hoşça kalın.